Az önce hayal kırıklığı dedin ya. Şimdi hayal kırıklığının alasını yaşayacaksın. Çok üzgünüm Naci. <laughs> Geldik yukarı. sağmıyoruz artık. Aşağıdaki kiracıları da çıkarttık. Orayı da kullanalım diyoruz. Çok koku yayılır mı sence? Senin anlayacağın Naci. Sana yazdığım tüm oyalanlar Sadece seni düşündüğümden değil. Elim varmadı yazmaya. Hani en çirkin gününde aynaya bakmak istemezsin ya. Böyle bir şey işte. Aklında öyle kalmayı yediremedim kendime. Ama günün sonunda gerçek bu o ormana da yerleşsem benim evimin bir yerinde bunlar hep olacak. Sen, ben, kuşlar, ağaçlar ve çöpler. O yüzden kimin kimi hayal kırıklığına uğrattığı meselesine hiç girmeyelim Naci. Yüzüğe gelene kadar benim daha çok eksiğim var. Ve hiçbiri senin suçun değil. Sen hayal kırıklığı görmüşsün. Safiye! Dokunma! Dokunma! Sana çok aşığım Safiye. Seni bir daha görememekten ödümün patladığı geceler oldu. Korkudan uyuyamadım. Sen şimdi karşıma geçmiş bana üç beş tane çöp poşeti gösterip gözümü korkutuyorsun öyle mi? En fazla güler geçerim Safi. Ama kendine eziyet etmek için beni kullanamazsın Safi. Anladın mı beni? Hayal kırıklığına uğradım. Evet ama sadece bir anda. Beni ilk gördüğünde koşup sarılamadın ya. Sadece o an kalbim kırıldı Safiye. Daha çok böyle anın olacak Naci. Çünkü ben sana yine sarılamayacağım. O yüzden sen sakın dinleme onları. Hanı, babayı. Sana baskı yapmalarına müsaade etme. Şimdi Gülben evlenip gidiyor. Ben yalnız kalacağım diye korkuyorlar ama ben hiç korkmuyorum. Gayet memnunum hayatımdan ben. Ay, ay, Safiye! Ay! Safiye! Ay. Tutun Kim? bana. Ay dokunma bana yaklaşma. Ay çok kötü burktum. Ay çok acıyor Naci. Safiye, ay. Safiye bak müsaade et de yardım edeyim. i̇stemiyorum tamam. Tamam bırak sen yaklaşma sakın dokunma bana. Aman be kadın. Ay, ay. Ay Naci ne yapıyorsun sen? Bırak. Safiye, çok konuşuyorsun Safiye. Bak bir kat var dayan, tamam mı? Hadi bakayım. Ee, i̇kimiz de sakatlamaman için şu kolunu boynuma at. Hadi bakayım. Ha oldu olacak. Boynuna kafamı da yastıyım. Ne olur bence bir mahsuru yok. Ama bak gerçekten ciddi. Böyle zor oluyor. Lisede de değiliz malum. Ne diyorsun be? Bir de bana şişko mu diyorsun? Terbiyesiz. Ya her şeyi niye tersinden anlıyorsun be kadın? Kendim için diyorum, güçsüzüm diyorum. Ne bağırıyorsun ya? Zor oluyor diyorum şu... Aç şu... şu, şu. mı be! Şu bu kolunu boynuma dolar! <laughs> Tutun Beş. ha! Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Kendimi keselim eve gidince kaynar su ya. Ee, i̇yi olur, ferahlarsın. Allah'ım yardım et. we